Kültür ve Miras Ünitesi 5. Sınıf Sosyal Bilgiler. 2. ünitenin ilk konusu eski uygarlıkların insanlık tarihine katkıları. İlk olarak Mezopotamya uygarlıklarından başlayalım. Mezopotamya dediğimiz bölge, bakın burası Anadolu gördüğünüz gibi. Yani bizim Türkiye'de yaşadığımız yer. Burası da Fırat ve Dicle nehirlerinin arasındaki bölge. Bu bölgeye biz Mezopotamya diyoruz. Bu bölgede çeşitli uygarlıklar kurulmuş. Evet, Mezopotamya'da çeşitli uygarlıklar var. Bu bölgede Sümerler, Babiller, Asurlar kurulmuş. Yani bunların bir baş harflerinden kısaltma, şifre gibi bir şey de olabilir. Babillerin B'si, Asurların A'sı, Sümerlerin S'si, Bas, yani öyle bir şifre de olabilir. Bu Mezopotamya'da binalar topraktan yapılmış. Şimdi topraktan yapılan binalar tabii ki sağlam olmaz, günümüze kadar dayanmaz. Evet, gördüğünüz gibi topraktan olduğu için günümüze kadar ulaşmamış, yıkılmış. Yani tarihi eser olarak Mezopotamya'da bu yaşadıkları yerler hakkında fazla bir kalıntı bulamıyoruz binalar hakkında. Başka da diğer eserler var. Başka malzemelerden yapılmış. Onlar hakkında bilgi alabiliyoruz. Çok fazla da savaşlar olması sebebiyle de günümüze kadar fazla bina gelmiyor Mezopotamya uygarlıklarından. Şimdi gördüğünüz gibi Sümer bölgesi burası, Mezopotamya bölgesi. İlk olarak Sümerlerden bahsediyoruz. En eskisi Sümerler Mezopotamya uygarlıklarından ve en önemlisi. Site denilen şehir devletleri şeklinde yaşamış Sümerler. Ur, Uruk, Lagaş gibi önemli şehir devletleri var. Özgür düşünce var. Yani isteyen istediği gibi düşünebiliyor, fikirlerini dile getirebiliyor, eserlerini meydana getirebiliyor. Dolayısıyla bilimle ilgili konularda özgür düşüncenin olması çok önemli ve bu alanlarda özellikle astronomi alanında ileri gitmişler. Sümerler zigurat diye tapınaklar yapmışlar. Bu tapınaklar 7 katlı. Ancak içlerinde 3 ana bölüm var. 3 temel bölüm var. Alt katlar soğuk olduğu için depo.
Alt katların içerisi depo olarak kullanılıyor. Ön kısmı dışarısı ise pazar yeri olarak kullanılıyor. Bu depolarda neler saklanıyor? Çeşitli meyve ve sebzeler. Orta katlar dini ibadet yeri ve eğitim kurumları olarak, eğitim yapılan yerler olarak kullanılıyor. Yani bütün ziguratlarda bu şekilde böyle bir planlama var. Son katlar ise gözlemevi, gök cisimlerini gözlemlendiği, yıldızların ve gezegenlerin izlendiği yerler olarak kullanılıyor. Yani son katları rasathane olduğu için, rasathane gözlem evi demek, son katları gözlem evi olduğu için astronom biliminin gelişmesine çok faydaları var. Sümerlerin sürekli gök cisimlerini bu şekilde gözlemliyorlar. Ay gibi, yıldızlar gibi. Evet, astronomi gelişmesini sağlıyorlar. Sürekli uzayı gözlüyorlar. Ay yılı esaslı takvimi kullanıyorlar. Şimdi ayın hareketlerine bakıyorlar. İşte ayın çeşitli evreleri var biliyorsunuz. Aynı zamanda fen teknoloji dersinde bu sıralar görmüşsünüzdür. Sürekli uzayı gözlemlemeleri, ayın hareketlerini gözlemlemeleri, yani ay kaç gün sonra bu evresine tekrardan geri gelecek. Kaç gece gündüzden sonra onlara bakıyorlar ve ay yılı esas takvimi buluyorlar. Astronomiyle uğraştıklarının kanıtları şunlardır: Sümerlerin gözlemevi kurmaları, yani rasathane kurmaları, gökyüzü incelemeleri ve ay yılı esas takvimi icat etmiş olmaları. Evet, Sümerlerin kil tabletlerden çivi yazısıyla çeşitli yazılar yazdığını görüyoruz. Bu kil tabletler zaman zaman bazı okullarda işte etkinlik olarak bunu yaptırıyorlar. Çivi yazısı ile, evet, kil tabletler, kil bir toprak çeşidi. Sümerler tarihte ilk kez çivi yazısını buluyorlar. Ziguratların alt katlarına giren eşyaların kaydını tutmak için bu yazıyı kullandıkları düşünülüyor. Az önce biz ziguratların son katlarının depo yeri olarak kullanıldığını göstermiştik, söylemiştik. Tabi depoda kimin ne kadar malı var, böyle bir belge oluşturmaları lazım. Hani karışmaması açısından. O yüzden çivi yazısını kil tabletlere çeşitli alfabelerle işte yazaraktan hangi insan ne kadar depoya malını bıraktı, emanet etti, bunları bu şekilde yazıya dönüştürüyorlar. Yazının icadının önemi. Tarih çağları başlıyor. Milattan önce ve milattan sonra biliyorsunuz tarih çağları var. Bilgiler gelecek kuşaklara yazı sayesinde daha kolay bir şekilde aktarılıyor. Yani sizin defterleriniz de öyle, kitaplar da öyle. Buradaki taş tabletler de öyle. Evet, Sümerlerin yazılarıyla ilgili katkılarını söyledik. Sümerler bir de tekerleği buluyorlar. Tekerlek bulununca arkadaşlar İnsan, yük ve eşyalar kolay ve hızlı bir şekilde uzaklara taşınabiliyor. Uzaklara gidip gelmek kolaylaşıyor ve iletişim ve etkileşim hızlanıyor bu sayede. Savaşlarda da tekerleğin büyük faydasını görüyorlar. Evet, Sümerleri özetleyecek olursak arkadaşlar, Sümerler astronomiyle ilgilenmiş, ziguratlarda çeşitli katlardan oluşan değişik amaçlarla kullanmışlar. Evet, en önemli Mezopotamya uygarlığı Sümerler. Evet, bunları hatırlıyorsunuz. Astronomiyle ilgilenmişler, ay yıl takvimini bulmuşlar, çivi yazısını bulmuşlar ve tarih çağlarını başlatmışlar. Tekerleği bulmuşlar. Çok çeşitli amaçlarla tekerleği kullanmışlar. Şimdi ikinci medeniyete geldik. Babiller. Babiller arkadaşlar sert kanunlar koymuşlar. Ülkeyi yönetmek için Hammurabi kanunlarını koymuşlar. Bu kanunlarda ülkeyi daha kolay idare edebilmek için Babil Kralı Hammurabi bu kanunları koymuş. Babillerin başkenti en önemli şehir Babil, en önemli hükümdarı Hammurabi. Hammurabi kanunları şu şekilde gördüğünüz gibi günümüze kadar ulaşmış. Bazı yerleri tahrip olmuş tabi zamanla güneşlerden, işte fırtınalardan, rüzgarlardan. 282 maddeden oluşuyor. Kısasa kısas dediğimiz sert kanunlar, sert maddeler var. Bu kanunları yazdırmasının sebebi arkadaşlar, herkesin görmesi, okuması, ona göre davranması, bütün halkın bu kanunlara uyması açısından. Kısasa kısas maddeleri olan kanunlar şu demek, her şey karşılıklı demek. Mesela sen birisine bir kötülük yaptın, dişini kırdın diyelim birisinin ya da burnunu kanattın diyelim. Böyle bir zarara uğradın sen, senin de karşı tarafa aynısını yapma hakkın doğuyor. Kısasa kısas demek her şey karşılıklı, aynı şekilde ceza vermek demek. Az önce Babillerin sert kanunlarından bahsettik. Örnek vermek gerekirse mesela bir inşaat ustası ev yaptı ama yaptığı ev yıkıldı, içerisindeki kişiler de öldü. Bu durumda evi yapan kişinin de aynı cezaya çarptırılıyor. O kısasa kısas demek. Babillerde asma bahçeleri var. Asma bahçeleri arkadaşlar şunun için yapılmış Babillerde. Kralın işi yeşillik ve dağlık bir yerden gelmiş. Sulak bir yerden gelmiş. Mezopotamya'da ise böyle bir şey yok. Kurak bir yer. Yeşillik de yok fazla. Eşim bunalıma girmesin diye kral eşi için yeşil asma bahçeleri, sulak yerler, kanallar yapmış.
Babil'in asma bahçeleri dünyanın 7 harikasından biri olarak gösteriliyordu eskiden. Bir de Babil'lerde arkadaşlar Babil Kulesi var. Ancak bu Babil Kulesi günümüze kadar gelememiş. Babil Kulesi'ni niye bu çok yüksek yapmışlar derseniz cennetin gökyüzünde olduğunu inanmışlar ve bu kuleye çıkaraktan cennete varacaklarını düşünmüşler. Babil İştar Kapısı diye bir yer var. Bu da önemli bir eser. Çok güzel süslemeler var gördüğünüz gibi. Şimdi Mezopotamya'da Sümerler'den bahsettik. Babiller'den bahsettik. Babilleri özetlemek gerekirse Babillerde ne vardı? Hammurabi kanunları vardı. En önemli hükümdarı Hammurabi'ydi. Başkentleri Babil'di. 282 maddede kısa 282 Hammurabi kanunlarında sert kısa kısas yasaları vardı. Evet, her şey karşılıklıydı ve Babil'in asma bahçeleri ile Babil Kulesi vardı. Şimdi bir de İştar Kapısı vardı tabi Babillerde arkadaşlar. Şimdi Asurlara bakıyoruz. Asurlarda yine Mezopotamya'daki ikinci uygarlık, pardon üçüncü uygarlık. Evet arkadaşlar. Verimli topraklarda kurulmamışlar. Bu sebeple ne yapabilirler? Anadolu ile ticaret yapabilirler. Anadolu'ya gelmişler. Kara ticareti ile Anadolu'dakilerle ticaret yapmışlar. Yani kendi ülkesinde üreten ürünleri Anadolu'ya, Anadolu'daki ürünleri kendi ülkesine getirmişler. Kayseri'de Kaniş Karumu diye bir yer var. Yani pazar yeri var. Arkeologlar bu pazar yerini kazmışlar. Burada çivi yazısıyla eserler bulmuşlar. Demişler ki bu çivi yazısı Mezopotamya'da bulundu. Acaba buraya nasıl geldi, niye geldi diye düşünmüşler. Ve bakmışlar ki Asurlar buraya geliyor, kendi ürünlerini satıyor. Yani okumuşlar içeriğini, bir fatura tarzında şeyler görmüşler. Mal alış satışına dair belgeler görmüşler. Yani buralardaki tüccarlar buraya geliyorlar, ürünlerini satıyorlar. Tabii ki bir aralarında fatura tarzında Kayseri'de mal alışverişle ilgili belgeleri görmüşler, okumuşlar. Evet, kara ticaretiyle uğraşmış Asurlar. Sümer çivi yazısını Asurlar Anadolu'ya taşımış, Anadolu'yu tarih çağlarına geçirmiş. Tarih çağlarına geçirmek demek, şimdi yazı olduğu zaman nesilden nesile olaylar kulaktan kulağa aktarılmıyor. Yazı sayesinde olaylar birinci el kaynak gibi ilk olduğu zamanki şekliyle aktarılıyor. Siz onların alfabesini çözdüğü anda arkeologlar onlar hakkında birinci elden en doğru kaynaklara ulaşmış oluyorlar. Ninova Kütüphanesi Asurların bir kütüphanesi. Asurların en önemli hükümdarı Asurbanipal. Sanat, din ve bilime önem vermiş.
Asurlarla ilgili söyleyebileceğimiz diğer önemli bir şey, başkentleri Ninova ve dünyanın ilk kütüphanesini Ninova Kütüphanesi'ni yapmışlar. Kütüphaneye önem vermeleri, kültüre, edebiyata önem verdiklerini gösteriyor. Şimdi Anadolu medeniyetlerini arkadaşlar daha sonra bir video çekeceğim, orada anlatacağım. Mezopotamya medeniyetleriyle ilgili Asurları da özetlemek gerekirse arkadaşlar, kara ticareti, Ninova Kütüphanesi, başkentleri Ninova, en önemli hükümdar Asurbanipal, bunları söyleyebiliriz. Verimli topraklarda olmadığı için Anadolu ile ticaret yapmışlar diyebiliriz. Mezopotamya bölgesinin genel özellikleri neydi? Kuraktı ve Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgeye Mezopotamya diyorduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olun.